Bugün Özdilek A V M'ye geldik. Niye geldik? Bilişim projemiz için röportaj yapmaya geldik.
Merhaba, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de buyurun.
Ee, günümüzde teknolojinin bu denli hızlı ilerlemesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu ileride insanlık adına zararlı bir şey mi oluyor yoksa faydalı bir şey mi? Ee, bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Yani bir yandan zararlı, bir yandan faydalı. Bir yani faydalı anları teknoloji telefonla yani geliştiren bir durum. Bilişim mesela okuma, yazılım gibi şeyler. Zararlı tarafı da yani kötü bir şey, yani mana olduğunu.
Zararlı yönleri de var.
Evet, evet.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.
Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
E, teknolojinin günümüzde bu kadar hızlı ilerlemesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bence normal bir şey. İlerleyebilir tabii ki. Yani bunun hakkında hem olumlu hem olumsuz iki seçenek var aslında. Hani hem iyi yönlerde ilerlemesi hoşuna gider insanların hem böyle bazı belli zamansız zararları olabiliyor. Bu kullanımla alakalı.
E, peki birkaç tane zararlarından bize söyleyebilir misiniz?
Tabii. Yani insanların yaptığı işleri mesela teknolojik aletler, robotlar, işte radyasyonlu ürünler yaptığı zaman insanlar olumsuz etkiler. Ama her şeyi kıvamında kullandığımız zaman teknolojik aletlerden faydalanabiliriz.
Vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Teşekkürler.
Ee, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, günümüzde teknolojinin bu kadar hızlı ilerlemesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu insanlık adına zararlı bir şey mi yoksa faydalı yönleri de var mı?
Tabii ki faydalı yönleri de var bu işlerin ama kullanmaya bağlı, kullanıcıya bağlı bu işler. Hani nasıl kullanmak istediğine bağlı interneti. Sen derslerin ödevler için kullanmak istiyorsan çok faydalı.
Evet.
E, dü- dünyanın herhangi bir yerine e, güzel bir maksatla ulaşmak istiyorsan onun için de çok faydalı. Ama bunu tabii art niyetli insanların vesaire vesaire kullanmaları da ona göre dezavantajları da var. Burada kişiye bağlı bir şey teknolojiyi daha iyi kullanmak.
Evet.
Biraz da kültür meselesi aslında.
Evet. E, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
E, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Teknolojinin günümüzde bu kadar hızlı ilerlemesi sizce faydalı mıdır, zararlı mı?
Yani faydalı yönleri de var, zararlı yönleri de var. Kullanıma bağlı. Çoğu mesela benim küçük çocuğum var. Televizyonu sınırlı izlediğinde çoğu şeyi öğrenebiliyor. Ama fazla izlediğinde çok kötü şeyler de öğrenebiliyor. O yüzden kararında bırakmak iyi.
E, peki biraz faydalarından bahsedebilir misiniz?
Yani bir sürü kelime öğreniyor mesela. Farklı farklı şeyler görüyor. E, her şeyi gösteremiyoruz doğal olarak. Oradan bir sürü şey öğreniyor, görüyor. Ama zararları da çok fazla e, çok değişik şeyleri de öğrenebiliyor. Bazı videolarda kötü, korkunç videolar falan çıkıyor. Onlardan da çok etkilenebiliyor.
Böyle. Bir şey değil.
Teşekkürler.
<laughs>
Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, günümüzde teknolojinin bu kadar hızlı ilerlemesi insanlık için yararlı bir şey mi yoksa zararlı bir şey mi?
Ee, yararlı yönleri de var, zararlı yönleri de var. Ee, ülkenin ve insanların ilerlemesi açısından yararlı yönleri mesela teknolojik olarak e, iş alanlarında özellikle daha hızlı ve e, nasıl söyleyeyim, daha amaçlı ilerliyor. Fakat zararlı yönlerine gelince mesela özellikle küçük yaştaki çocuklarımız bu alanda e, çok bağımlı oluyor ve bu bağımlılık dışarıdaki sosyal hayatını da etkiliyor.
Evet.
E, başka bir şey genelde böyle, bu şekilde.
Teşekkür ederim. Çok güzel örnekler verdiniz.
Rica ederim. Görüşmek dileğiyle, iyi günler.
Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Günümüzde internetin bu kadar hızlı yayılması sizce faydalı mıdır, zararlı mıdır?
Zararları da var, faydaları da var.
Ee, birkaç tane örnek verebilir misiniz?
E, zararları küçük çocukların kullanması pek doğru değil ödevleri haricinde. Faydaları da en kolay şeyleri bulabiliyorsunuz mesela istediğiniz her şeyi. En yakından nasıl öğrenmek istiyorsunuz?
Ee, mesela yani en kolay şeyler derken.
E, nerede neler ünlü, nerenin neresi meşhur, nereye nasıl gidersin, nerede ne var, ne istersen.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Teknolojinin ilerlemesi güzel bir şey tabii. Fakat öğrenciler, ben de bir öğretmen olduğum için öğrenciler bunu olumlu yönde kullandıkları zaman, eee, çok daha güzel sonuçlar elde ediyor. Eee, fakat bir öğretmen olarak şunu söylüyorum. Öğrencilerim genelde teknolojiyi araştırma yapmak ya da işte video çözüm izlemek, Q R kod falan yapmak yerine, eee, işte P U B G, oyunlar bunlarla değerlendiriyorlar. Eee, dileğim öğrencilerin teknolojiyi daha pozitif yönde güzel şekilde kullanmaları. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Ee, merhaba, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Teknolojinin günümüzde çok fazlaca yayılması sizce faydalı mıdır, zararlı mıdır?
Yani faydalı olduğu yön de var, zararlı olduğu yön de var. Ee, faydalı yönleri hani e, daha ileri bilim adamları için vesaire hani hayatımızı daha kolaylaştırmak için ama kötü yönleri de e, bizi ele geçirebilirler. Ondan sonra çocuklarımız çok bağlı teknolojiye. Bu, bu yüzden ders çalışmıyorlar. Küçük çocuklar sıfır üç yaş daha çok e, tablet, televizyon bunlara daha çok yöneliyorlar. Hani çocuklarımız için pek iyi olduğunu zannetmiyorum.
Teşekkür ederiz.